Habertürk nokta com'a hoş geldiniz. Son zamanlarda koronavirüs tablosundaki vaka sayılarındaki artışlarla ilgili e, görüşlerini alacağız. Türk Klinik Mikrobiyoloji ve İnfeksiyon Hastalıkları Derneği Yönetim Kurulu üyesi Profesör Doktor Bülent Ertuğrul konuğumuz. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Uçak Hanım, iyi yayınlar.
Teşekkürler hocam. E, son zamanlarda giderek artan, endişe verici bir şekilde artan vaka sayıları var koronavirüs tablosunda. Ee, öncelikle siz bu artışı neye bağlarsınız? Ee, bunları konuşalım. Sonrasında da e, öngörünüz nedir önümüzdeki aylar için ve neler yapılması gerekir? Biraz onlardan bahsedelim. Özellikle e, Orta Anadolu ve Güneydoğu'dan bahsediliyor artış noktasında. Ankara çok ön planda, haberlerden de takip ettiğimiz, açıklamalardan da takip ettiğimiz kadarıyla. Bu artışın sebebi biraz düğünlerdeki hareketlilik, biraz bayramlar e, dense de siz neye bağlarsınız hocam? Buyurun.
Şimdi e, tek başına bu artışın nedeni ne aslında vatandaşın sırtına yüklemek biraz haksızlık olur. E, çünkü e, sonuçta kamu idaresinin belirli sorumlulukları, belirli görevleri var ve bunların yapılması gerekir. E, gerekir. E, şimdi biz bir Haziran'dan itibaren e, aslında o yeni normal dediğimiz sürece geçmeye başladık ve e, bizim tüm korkumuz şeydi, normalleştikçe en normal dönemimize döner ve e, birden salgını kontrol altından çıkmasına yol açabilir miyiz diye. Aslında bugün yaşadığımız bir miktar o, o süreç. E, çünkü o kadar hızlı normalleşme yaşadık ki e, aslında serbestleşmeler a, a, böyle e, ilk başta söylendiği gibi de çok olmadı. Hani biz şunu bekliyorduk. E, bir miktar serbestleşecek, normal sürece geçilecek, sonra takip edeceğiz, bunu izleyeceğiz. Sonra ondan sonra öteki adımlar teker teker atılacak. Ama bir baktık, Ee, ilk önce A V M'lerle beraber başladı, e, iş yerleri açılmaya başladı ekonomi nedeniyle. E, hemen ardından e, şehirler arası hareketlilikler başladı, yolculuklar başladı, sonra düğünler başladı falan derken birden kendimizi en normal yaşam e, şartlarıyla, koşullarıyla buluverdik. E,
Yani biraz hızlı oldu ve e, vatandaşta biraz e, yanlış algıya sebep oldu mu dersiniz hocam?
Tabii ki yani şimdi e, siz e, düğünleri serbest bırakmaya başladığınız andan itibaren vatandaş da düğünlerin serbest olduğunu düşünerek her şeyi serbest bir biçimde yapmaya devam edecektir. E, e, şehirler arası hareketliliği başlattığınızda e, doğal olarak İstanbul'dan veya başka yerlerden insanlar sahil kasabalarına akın edecektir. E, yani o manzaraları görmemiz bizim gayet normaldi. Bunlara şaşırmamak da gerekiyordu aslında. Şimdi tüm bunlar e, aslında bugün yaşadığımız e, süreci bize getirdi ve dikkat ederseniz artık sadece İstanbul'u konuşmuyoruz. Dikkat ederseniz İstanbul'dan çıkmış ve Anadolu'nun dört bir tarafına dağılmış, oralarda olguların artışına yol açmış kişileri konuşuyoruz. Yani e, çıktılar, Diyarbakır'a gittiler, Anadolu, Doğu Anadolu'da herhangi bir yere, İç Anadolu'da herhangi bir yere gittiler ve o bölgelerde olguların artışına yol açıldı. O seyahat kısıtlamalarının kaldırılmasıyla birlikte geldiğimiz süreci ben de o anlamda aslına bakarsanız normal fakat korkutucu buluyorum.
Korkutucu buluyorsunuz. Peki e, önümüzdeki birkaç ayı nasıl değerlendirirsiniz öyleyse hocam? Yani e, korkulan olur mu? Çünkü herkes de bir tekrar işte Mart, Nisan tablolarına döner miyiz? Tekrar böyle yasaklar gelir mi? Endişeleri var haklı olarak. E, nasıl yorumlarsınız siz önümüzdeki ayları peki?
Bakın son grafiklere baktığımız zaman geldiğimiz noktada yoğun bakımda yatan hasta sayısı Nisan-Mayıs aylarındaki o en pik noktasının, evet, epik hani çok çok Türkçe bir tabir değil ama en üst tepe noktasının yarısına ulaşmış durumda şu anda. Ve belirli bölgelerde gerçekten de yoğunlaştığından dolayı, işte bugün Ankara örneğin yoğunlaştığından artık oralarda yavaş yavaş yoğun bakım yatağı bulma sorunu baş göstermiş durumda veya hastalığın yoğun olduğu yerlerde buna benzer sorunlar yaşanmaya başlamış durumda. Şimdi buradan yola çıkarak önümüzdeki günlerde bu olgu sayılarında bu şekilde artış ol- olması durumunda sağlık sisteminin zorlanmaya başlayacağını, hele ki sağlık çalışanlarının artık iyice yorulduğu, yani artık bu mücadeleden gerçekten yılmaya başladığı bir dönemde tekrar böyle bir şeyle karşılaştığımızda bunun çok daha zorlu bir süreç olacağını, Nisan-Mayıs'tan çok daha zorlu bir süreç olacağını söyleyebilirim. Bakanın Türk Tabipler Birliği Başkanı'yla görüşmesini çok olumlu buluyorum. Çünkü biz bugüne kadar sürekli şunu söylüyorduk. Artık meslek kuruluşlarıyla görüşmeye başlamalı bakanlık ve buna yönelik bir takım politikalar, örneğin sadece hekimlere değil, aslına bakarsanız hemşirelere, aslına bakarsanız diğer sağlık çalışanlarına yönelik de politikaların geliştirilebilmesi için meslek örgütleriyle yavaş yavaş görüşülmeye başlanması ve onların da seslerine kulak verilmesi gerekiyor bence.
Evet. Evet. Ee, siz dünkü toplantı sonrası bir açıklama yapıldı. Bilim Kurulu toplantısı sonrası bazı tespitler ve öneriler e, noktasında açıklamaları oldu Sayın Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın. E, siz bu açıklama tedbirlere diyelim ek olarak sektörel bazda belki, belki daha spesifik konularda e, ne tür tedbirler alınmasını doğru bulursunuz? Bu aşamada o noktaya, o korkulan noktaya dönmemek için hocam.
Şimdi e, bir, sadece bizde değil aslına bakarsanız tüm dünyada pandemi süreci ekonomi duvarına çarptı, tosladı ve e, ne yazık ki e, ekonomi e, salgın hastalık yönetimine galip geldi şu anda baktığımız zaman.
Evet.
Şimdi e, bunun için tekrar o eski günleri yaşamamak için aslına bakarsanız bu ekonomik önlemleri de almak gerekiyor. Yani şehirler arası hareketliliği kısıtlamak gerekiyor. Birincisi bu.
Evet.
E, sonra Yurt dışından gelişleri kontrollü bir biçime dönüştürmek gerekiyor. Yani şimdi Ağustos'un ortasından itibaren yanılmıyorsam Rusya'dan insanlar e, turizm amaçlı Türkiye'ye gelmeye başladılar ve Antalya'da olgu sayıları arttı. Şimdi e, Rus turistlerin yoğun olarak geldiği bölgelerde. Şimdi ikinci olarak aslında bu, bu, bu insan hareketliliğini durdurucu bu tür önlemler yapılabilir. E, seyahat kısıtlamaları gündeme gelebilir. Özellikle hastaların yoğun olduğu bölgelerden e, dışarıya doğru çıkışların bence engellenmeye başlanması gerekiyor. E, şimdi e, maçlar başlayacak veya işte spor müsabakaları başlayacak. Örneğin onların seyircisiz oynanması bile bence riskli. E, ama ısrar ediyorlar, oynayacağız diyorlar e, ve devam ediyor. E, şimdi
İlk yarıyı seyircisiz diye bir e, öneri olduğunu söyledi Sayın Bakan. Fakat siz seyircisiz de oynanmaması gerektiğini söylediniz.
ama evet evet yani ama e, Futbol Federasyonu dedi ki yüzde otuz kapasiteyle oynayacağız biz, e, seyirci de alacağız dedi. E, biliyorsunuz federasyonun kararı da bu şekilde.
Bir tavsiye şeklinde söylendi zaten dünkü açıklamada hocam.
Şimdi e, evet yani şimdi elli bin kişilik bir stada on beş bin kişiyi dolduracaksınız.
Hı hı.
Sonra da buradan Covid on dokuz olmamasını bekleyeceksiniz insanların.
Evet.
Yani hani bu bana biraz e, trajikomik geliyor aslına bakarsanız. E, yani bu böyle bir şey yok, böyle bir dünya yok. E, yani on beş bin kişiyi bir araya toplarsanız e, ne kadar mesafe verirseniz verin, o insanlar belirli kapılardan belirli aralıklarla, e, yakın mesafelerle geçecekler ve birbirlerine bir şekilde bulaştırabilirler. E, bu anlamda e, insan hareketliliğinin bir an önce e, durdurulması gerekiyor. Yani işte e, hep örnek veriyorum ben, e, e, bir insan işine gitmek için e, sabah evinden çıkıyor. Ondan sonra metrobüse veya herhangi bir toplu taşımaya biniyor. O toplu taşım tıklım tıklım. Ee, hani siz de biliyorsunuz bir minibüsün içerisinden kırk kişi iniyor.
Gerçekten öyle.
Şimdi e, bu, e, bunları e, engellememiz gerekiyor.
Evet.
E, aslında yapılması gerekenlerden bir tanesi bu. Belki de toplu taşımlardaki, toplu taşıma araçlarındaki o en e, ilk zamanlardaki e, sınırlı sayıdaki yolcu e, sınırlamasına yeniden dönmek gerekiyor.
Hı.
E, ayakta yolcu alınmaması gibi, koltuk aralarının açılması gibi, e, yani tüm bunları e, teker teker almaya başlamazsak e, olgu sayıları daha da artmaya devam et, edecektir.
Hı.
E, ve bu sefer çok daha ciddi önlemler almak durumunda kalacağız, sokağa çıkma kısıtlamaları gibi.
Hı hı. Bugünkü görüşme sonrasında da belki farklı bir e, açıdan bazı öneriler, tedbirler gündeme gelecektir. E, Türk Tabipler Birliği ile yapılacak olan görüşme sonrası diye düşünüyorum hocam. Hocam bir de sizin e, uzmanlık alanınızda aynı zamanda grip aşısı, zatürre aşısı gibi aşıları da bu önümüzdeki süreçte halka tavsiye eder misiniz? Yani koruyuculuk anlamında bir etkisi nedir sizce?
Ee, bir kere pneumokok aşısı e, diye e, bizim bildiğimiz ve halkın zatürre aşısı diye bildiği e, aşıyı bir kere altta yatan hastalığı olan, yani işte şeker hastası, kalp hastası, kronik akciğer hastası gibi bağışıklığı baskılanmış durumları olanlar gibi kişiler mutlaka yaptırmalı. Onun dışında ileri yaştakiler, altmış beş yaş ve üzerindekiler de mutlaka yaptırmalı ki zaten pneumokok aşısı, yani zatürre aşısı iki türdür.
Hı hı.
Birisi konjüge aşıdır. on üç tane suşu içerir. Ötekisi polisakarit aşıdır. yirmi, yirmi üç tane suşu içerir. E, bu konjüge aşı devlet tarafından, yani şu anda bir aile sağlığı merkezine gittiğinizde e, çocukluk yaş grubunda ve risk grubundaki herkese ücretsiz olarak yapılabilir. Biz polisakarit aşıyı da ben öneriyorum. Polisakarit aşı dediğimiz, ama ne yazık ki şu anda piyasada yok. Zatürre aşısının o grubu şu anda yok ve e, bulunamıyor. Ama bulabilenler, e, bu risk grubundakiler mutlaka o aşıyı da yaptırsınlar. İkinci, grip aşısına gelirsek, bence bu sene sadece risk grubundakiler ve toplu kalabalık yerlerde çalışanlar değil, herkesin grip aşısı yaptırması gerekiyor.
Hı hı.
E, çünkü e, iki nedenden dolayı. Birincisi, e, grip de aynı Covid gibi insandan insana damlacıklar aracılığıyla bulaşan bir virüs e, ve e, eğer e, toplumda belirli bir aşı seviyesine ulaşırsanız aşı yapılmayanlar da korunuyor.
Hı hı.
Ya aslına baktığınızda. E, yani belirli bir aşı seviyesinin üzerine çıkıp en azından influenza virüsünün toplum içerisindeki dolaşımını kısıtlamak gerekiyor. Ki e, Covid sırasında e, ilk hasta başvurduğunda bu acaba influenza mı yoksa bu bir Covid mi ayırıcı tanısını bizlerin daha rahat yapabilmesi açısından. Eğer aşısı varsa daha fazla Covid'e e, yönelebiliriz böyle, böylelikle. E, ikincisi, risk gruplarının aşı olması çok önemli. Çünkü e, grip e, sezonunda griple beraber, yani influenza ile beraber üstüne bir de Covid geçirilirse, Covid on dokuz hastalığına yakalanırsa gerçekten çok ağır tablolara yol açabilir e, ve e, ölüm oranları yükselebilir. Bu anlamda da grip aşısının da mutlaka yapılması gerektiğini düşünüyorum.
Tavsiye ediyorsunuz hocam. Peki siz öncelikle e, devletin gerekli önlemleri alması gerektiğini vurguladınız. Korkutucu bir tablo dediniz ve hani o noktaya tekrar varmamak için, ama yine de halka yönelik vermek istediğiniz bir mesaj ya da eklemek istediğiniz bir şey var mı hocam? Buyurun.
Evet, e, çünkü şu anda şunu yapmamız gerekiyor. Bizim bilinçli yurttaşlar olarak şunu yapmamız gerekiyor. Dışarıda virüsün dolaştığını bilerek dışarıya çıktığımız andan itibaren mutlaka maskemizi takmamız, insanlarla iletişime geçerken, iletişim halindeyken mutlaka sosyal, o fiziksel mesafe dediğimiz bir buçuk iki metrelik mesafemizi korumamız ve yanımızda mutlaka ve mutlaka bir dezenfektan taşıyarak herhangi bir yere temas ettiğimizde o dezenfektanla ellerimizi temizlememiz, eğer bulabiliyorsak su ve sabunla ellerimizi yıkamamız gerekiyor. Yani Covid on dokuzda daha en az Bir altı yedi ay, belki bir yıl daha birlikte yaşamaya alışmamız gerekiyor.
Bunu bilerek, bunu farkında olarak yaşamamız gerekiyor. Bu zaten bütün bunlar başından beri söylenen fakat e, alınan tedbirlerin gevşetilmesiyle birlikte birazcık savsaklanan diyelim e, önlemler ama bundan sonrasında biraz daha ciddiye almak lazım. Tam da o noktadayız galiba hocam. Peki çok teşekkür ediyorum.
Evet, evet.
Türk Klinik Mikrobiyoloji ve Enfeksiyon Hastalıkları Derneği Yönetim Kurulu Üyesi Profesör Doktor Bülent Ertuğrul programımıza katıldığınız için hoşça kalın, sağ olun.
Ben de teşekkür ederim. İyi yayınlar. Sağ olun. Teşekkürler.